Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl istediğiniz bir alanı seçip tamamen yok edebilirsiniz onu göstereceğim ve daha fazla bunun gibi video için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olabilirsiniz. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz üzere ufaktan bir kulübe yaptım böyle bunu örnek olarak göstermek için. Ve bunu şimdi etrafını tamamen seçip yok edeceğim. Tamamen dümdüz olacak burası. Bunu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Normal mesela bu alanı sevmiyorsunuz. Normal bir yeri falan da düzleştirebilirsiniz. Ya da bir dağ var, dağı yok edip böyle bir şey inşa edebilirsiniz falan. Ee, bu komut bayağı basit bir şey. Böyle istediğiniz bir alanı seçiyorsunuz. Sonra e, hava, hava bloğuyla yani air e, komutu girerek onu tamamen e, yok ediyorsunuz. Şimdi şöyle başlayalım. İlk başta etrafını göstereyim. Şöyle e, bu beş blok mesela burası büyükmüş ancak merdiven olduğu için altı blok e, büyüklüğünde yaklaşık şöyle bir yapı yaptım. Etrafını seçmenin birkaç tane yolu var. E, şöyle en uç kısımlardan başlıyoruz. Mesela bu nereden geliyormuş? Şuradan. En uç bloğun olduğu e, bloğa gelin böyle köşeye. Herhangi bir köşe olabilir. Ve tam bu olduğumuz yerin yani yani şu kum bloğunun olduğu yere e, tespit etmemiz lazım. Bunun için T'ye basıyoruz. Yani chat açılıyor böyle. Ve buradan şu komutu yazıyoruz. Fill. Fill doldurmak anlamına geliyor bu arada. E, bu alanı seçip yani havayla dolduracağız daha çok. Böyle yok etmeyeceğiz de hava olunca yani bütün yap- yaptığımız şey yok olmuş olacak. Buradan da şu görmüş olduğunuz şeye tıklıyoruz. Bu e, üstünde bulunduğunuz e, yer oluyor diye biliyorum ya da mouse'unuzun baktığı. E, oraya tıkladığımızda bunu şimdi enter yapalım. Şimdi bir şey olmayacak çünkü e, buraya da aynısını yapmamız lazım. Ve aynısını yapmamız için de şöyle bir yukarı çıkalım. Buradan başlamamız lazım. E, çünkü böyle yukarıdan yapacağız. Böyle kare, üç boyutlu kare şeklinde, küp şeklinde bir alanı seçip seçmemiz lazım. Buraya tekrar önceki komutumuzu yazıyoruz. Ve sonra tekrar aynı işlemi yapıyoruz ve air yaptığımızda görmüş olduğunuz üzere tamamen yok oldu. Ben bir blok aşağıdan başlamışım galiba, o yüzden e, böyle bir de göçük oluştu biraz ancak neyse e, bu zaten kolayca düzeltilebilecek bir şey. Görmüş olduğunuz üzere böyle basitten bir komut kullanabilerek herhangi bir yaptığınız bir hatayı ya da istemediğiniz bir yeri silip böyle dümdüz sanki hiç orada olmamış gibi hale getirebilirsiniz. Mesela bunu şöyle bir tepe gördük. Mesela burasını yok etmek istiyoruz. Burada da kullanabiliriz. Tekrar bir yapalım aynı şekilde. Şuraya gelelim mesela. Aynen tam şu bloğa bakarak fill şunu böyle yazıyoruz. Ve nereye kadar olsun diyelim. Şuraya kadar mesela tamamen yok edelim. Ve böyle görmüş olduğunuz üzere tamamen istediğiniz bir yeri e, silebiliyorsunuz direkt. Bu video fikri şeyden geldi bu arada aklıma. Benim bir e, en popüler videomdan bir tanesi Minecraft nasıl yapı kopyalanır diye. E, oradan birisi yanlış bir yere yapıştırmıştı galiba. O yüzden nasıl bunu geri alabilirim diye soruyordu. Benim de aklıma bu fikir geldi. O yüzden e, onun hakkında böyle yardımcı video çekmek istedim. Umarım işinize yaramıştır. Evet arkadaşlar, umarım buraya kadar videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi video için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olabilirsiniz. O zaman görüşürüz.